Merhaba arkadaşlar. X üzeri 4 eksi 13x kare artı 4 ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali. Bunun testte çıkan kısmı da şöyle olur. Bu ifade verilir. Çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir tarzında sorar arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda tam kare ifadeler elde etmemiz lazım. Yani x üzeri 4 artı 4'ten dolayı eksi 4x kare artı 4 olmuş olsaydı burada bir tam kare ifade gelecekti. O zaman ben bu eksi 13x kareyi eksi 4x kare bir de eksi 9x kare olarak ikiye ayırıyorum. Bakın değişen bir şey yok. Toplamlar yine bunu veriyor. Burası x kare artı 2'nin parantez üstü karesidir. Gördüğünüz gibi birincinin karesi x üzeri 4 çarpımları şurası eksi, şöyle düzeltelim. <laughs> Çarpımları eksi 2x kare, 2 katı eksi 4x kare, ikincinin karesi artı 4 olmuş oldu. Burada da eksi 9x karemiz mevcut. Peki bu çarpanlara ayrılmış hali bitti mi? Bitmedi. Ne yapacağız bundan sonra? Devam ediyorum. X kare eksi 2'nin karesi eksi burası da 3x'in karesidir arkadaşlar. Şimdi ben bu iki ifadeyi iki kare farkı uygularsam bir toplam halinde bir fark halinde yazacağım. X kare eksi 2 artı 3x x kare eksi 2 eksi 3x. İşte bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali bu. Çarpanları bunlardan oluşmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.